Gel. Bak. Bak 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 bak. Gene neyle geliyorsa bak. Ne oldu? He? Ne oldu? He? Bu ara zayıfladın ama. Yarım kilo verdin Allah'ım. He. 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 Ne oldu? E? Gel bakayım buraya gel. Kulağına bir şey diyeceğim, buraya gel. Hey. Şu var ya kımıl kımıl hepsi. Şu an hepsi mutlu lan. İşte Yasin amcaları geliyor. Anladınız mı? Önce Allah sayenizde. Yani şöyle söyleyebilirim. Eğer önce Allah siz olmasanız burada bir tane yavru kalmaz. Bir tane. Anladınız mı? Bir tane yavru hayatta kalmaz. Yani yanlış anlamayın. Ben şey için söylemiyorum. Hani buralarda insanlar gelip de bunlara ekmek su vermezler. Yani farkında olmazlar buradaki yavruların. Anladınız mı? Burada yüzlerce yavru önce Allah sayenizde yaşıyor. Anladınız mı? Bak o annesi. Siyah, hatırladınız değil mi? Kocaman oldu. Hala onları taşır peşinde. Bak. Hala taşır. Bir de siyah var, bir de gri var. Gelen. Bu da şey. Kuma. Heh. Yani bunların kahramanı sizlersiniz önce Allah. Anladınız mı? Hepsi sizlerin gönderdiği mamalarla, <laughs> yemeklerle hayatta kalıyor. He, tamam, sonra sohbet ederek dur. Şimdi oynaşma zamanı değil, tamam? Karnımızı doyuralım, ondan sonra oynaşalım. Bak herkes bizi bekliyor. Şimdi ikimize de soğuyorlardır laf aramızda. Tamam? Hadi bakalım. Üstümü yeni değişiyorum. Bir sabah değişiyorum. <laughs> Allah razı olsun hanımdan. Bir de akşam. Önce su. Yeni atılan mı var? Evet. Şşş. Gelin bakayım, gel gel gel. Bak size yayla suyu getirdim. Kavga etmeyin. Hepinize yeter. Gelin. Gelin. Rabbime binlerce şükür, milyonlarca şükür, şeytan kulağına kurşun, binlerce şükür, milyonlarca şükür. Tek mutluluğum hastalık olmuyor burada. Çok şükür, çok şükür, çok şükür, çok şükür, çok şükür. Çok şükür. Bir de bizim buralarda böyle toplanma gibi bir şey yok arkadaşlar. Zaten biz dağlardayız. Yerleşim yerlerinde değil. Biz zaten o hakkımız kalmadı. Hep aldılar, dağlara taşlara attılar. Ama mutluyuz. Mutluyuz.
Mutluyuz. Bunlar buralara atıldığında bak bunda bu şeyler tayfalar buralar atıldığında küçücüklerdi. Ama estağfurullah su için <laughs> yılan bile dokunmazmış. Özür dilerim. Bak hele enişte. Doğrudur, ekini yakacağım. Hı. Ha, şimdi heh. Bismillah. Şunun hepsi sizin. Gel. Yavrusunun biri de bu. Bu siyah annenin. Bismillah. <laughs> Sen ne arıyorsun lan? Tavşanın sıpası. Şimdi. Bismillah. Götün kaşındı. Olabilir. Gel. Gel. Çok sakindir grup. Hiç böyle çok kavga etmezler. Birkaçı haricinde o kadar da olur. Şuna baksana. <laughs> Bu da uyuz ilaç verdik, toparlanır inşallah. Bunu hatırlayan var mı? Bu atıldığında küçücüktü. Ayakları paytak paytak yürüyordu da kliniğe götürdüydük ya. O yavru. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. <laughs> Bu da küçücüktü atıldığında. Çok tatlı oldu. Değil mi? Bebeğim. He, seni soyuyorlar. Sen niye bu kadar çok tatlısın diyorlar. O da var ya, o ekmeğin başına oturur. Şimdi kamera kapattıktan sonra dağıtırım arkadaşlar. Böyle hani şey olmaz. Böyle kavga gürültü pek yapmazlar. Bunlar benim her şeyim. Bunlar falan atıldığında küçücüklerdi. Bunu hatırlayan var mı? Bu çarşıda geziyordu. Yani mahallede. Mahallede herkesten kaçıyormuş, sadece bana yaklaşıyordu. <laughs> Sonra bir baktım burada gördüm. Demek ki yakalanmış. Ama kocaman oldu.
Önce Allah sizlerin sayesinde. Yani bizlere bu fırsatı, bu imkanı verdiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Yani duygusal insan için yaşam biraz daha zor. Yani mesela ben şunu hiç unutmam. Mesela bir gün ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? O zaman sosyal medya falan yok. Bir duvar dibinde bir tane yavrunun biraz daha büyüğü kurt düşmüş. Kurt düşmüş. Tabii sosyal medya falan yok. Üzerinde maddi imkanım da yok, gücüm de yok. Kırşehir'de barınağa götürüyorum ben. Orada tedavi ediyorlar. Aslında normalde ben Kırşehir'e götürmem yani. Bizim ilimiz Aksaray ama Aksaray'da öyle bir oluşum olmadığı için, tedavi şartı olmadığı için sağ olsun orada bir veteriner var. O tedavi ediyor. Ama buradan oraya götürecek. O zaman geçmiş gün hiç unutmuyorum. 25 veya 30 TL yakıt parası gerekli bana. Hiç yakıt parası da yok, şey de yok. Tabii zor durumdayım da. Eve geldim ama o kurtlar benim gözümün önünde hiç gitmiyor. Sonra eve geldim. Böyle Allah'ım nereden bulurum ben parayı? Nereden bulurum? Nereden bulurum? Çalışıyorum ama imkan da yok. Nereden bulurum? Nereden bulurum? Dedim ki işte internet bankacılığında bir açtım. Allah işte atıyorum borç 1 lira ya. İşte 30 TL mi 40 TL mi kullanılabilir limit var. Ama inanın yoktu. Yani ya da ben öyle hatırlıyorum. Nasıl kalktım yataktan, yani oturduğum kanepeden, aman dedim para. Hemen götürdüm. Barınakta onun kurtlarını döktük. Yani sizler iyi niyetli olun. Allah mutlaka yardım eder. Hani demek istediğim, bizim sadece bunları görüp ağlamaya gücümüz yeter. Ama şimdi önce Allah sizlerin sayesinde en güzel mamaları yiyorlar. Allah'a emanet olun.